Maça iyi başlayan Tarsus İdman Yurdu maçın sonunda gülen taraf oldu. 12. dakikada sol kanattan gelişen Tarsus İdman Yurdu atağında İsmail'in ceza sahasına ortaladığı topa iyi yükselen Özhan'ın kafa vuruşunda top kaleciye rağmen ağlara gidince Tarsus İdman Yurdu 1-0 öne geçti. 13. dakikada Tarsus İdman Yurdu adına gelişen atakta ceza sahasının içindeki karambolde top Aydın'ın önünde kaldı. Aydın'ın yakın mesafeden vuruşunda top kaleci Hüseyin'den döndü. Defans topu uzaklaştırdı. 19. dakikada ceza sahası ön yayında Özhan ile verkaça giren Kemal ceza sahasında topa hakim oldu. Kemal kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda plase bir vuruşla topu filelerle buluşturdu ve skor 2-0 oldu. 43. dakikada gelişen Sakarya atağında Gazanfer ceza sahasının içinde önünde kalan topa plase bir vuruş yaptı. Kaleye gitmekte olan topu Okan güzel bir refleksle kornere çaldı. 44. dakikada Tarsus İdman Yurdu kalecisi Okan'la karşı karşıya kalan Mesut'un vuruşunu Okan yatarak çaldı, topu defans uzaklaştırdı. İlk yarı Tarsus İdman Yurdu'nun 2-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Maçın 66. dakikasında Tarsus İdman Yurdu adına faul çalan hakem Bilal Köseoğlu'na el kol hareketi yaparak itiraz eden Onur kırmızı kartla oyun dışı kaldı. 69. dakikada gelişen Sakaryaspor atağında ceza sahası içinde Cevher topu uzaklaştırmak isterken Cihan'ın üzerine yüklenerek yere düşürünce hakem penaltı noktasını gösterdi. 70. dakikada atışı kullanan Selim topu ağlara yollayınca skor 2-1 oldu. 74. dakikada sol kanattan topu ceza sahasına taşıyan İsmail pasını Özhan'a aktardı. Özhan topu daha müsait pozisyonda bulunan Turan'ın önüne yuvarladı. Turan'ın sert vuruşunda top ağlara gitti. 3-1 olan skor Tarsus İdman Yurdu'na rahat bir nefes aldırdı.
Karşılaşmanın bu skorla şekilde sonuçlanacağı beklenirken 90+1. Dakikada Sarı lacivertlilerin geliştirdiği atakta ceza sahası dışında topa sert vuran Mustafa Marangoz fileleri havalandırarak maçın sonucunu 4-1 olarak belirledi.
Lan kim yazacak şimdi lan?